Manşetimiz hesaplaşmadan helalleşmeye. Egemenler A K P'yi terk etti. Aslında biz Ağustos ayının ortasından beri yaptığımız tüm yayınlarda bu vurguyu yaptık. Adalet Kalkınma Partisi'nin artık tamamen geri dönülmez bir yolda olduğunu, A K P'yi iktidara getiren legal ve illegal ya da formal ya da informal güçlerin artık A K P ile yan yana durmaktan uzak durduğunu ifade ettik. Bunun hem uluslararası ayağı hem de ulusal bir ayağı vardı. Gerçi hangi ayağa bakarsanız bakın hepsi bizim çıkarımızı, hepsi bizim kaygılarımıza ortakmışmış gibi görünse de hiç de alakası yoktu. Tamamen kendi çıkarlarının, kendi negatif yönlerinin ön plana çıkmasıyla. Ama biz bugün öncelikle manşeti atan, ki bana göre atan isim Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Kemal Kılıçdaroğlu'nun videosunu şöyle bir hep birlikte birkaç dakika izleyip analiz etmek gerekiyor. Çünkü bu bugüne kadar yayınlanmış Kemal Kılıçdaroğlu videolarından, ki Mayıs ayı itibariyle evinde video yayınlamaya başladı. Mutfağından, çalışma odasından, oturma odasından bir mütevazi yaşam vardı ve ne yapacaklarını ifade ediyordu. Ama Kemal Kılıçdaroğlu bugün kendi devrimini, bugün artık bir C H P lideri gibi değil, bir cumhurbaşkanı gibi konuştu. Gelin şimdi hep birlikte bu videoyu izleyelim. Beraber üstünde biraz konuşmamız gereken noktalar var. Bazen ben bazı yerlerini dur.
Halkım, merhaba. Güzel bir cumartesi gününde evime hoş geldiniz.
Burada duralım.
Uzun süredir düşündüğüm bir
Evime hoş geldim diyen bir Kemal Kılıçdaroğlu var. Artık şu mesajı veriyor. Yani başkaları saraylarda, başkaları başka yerde. Ama ben evimden, sıradan mütevazi bir yaşamımdan, önünde bir bilgisayar, arkasında kitaplar, önünde dosyalar, yine kitaplar. Muhtemelen birilerinin ömründe dahi okuyamayacağı kitapları sadece şu küçücük kareye Kemal Kılıçdaroğlu biraz önce sığdırdığını hatırlatmak istiyorum dostlarım. Ama biraz daha devam edelim. Çünkü bazı noktalar var. yirminci saniyeden sonra izleyelim.
konuyu sizlerle samimi bir şekilde konuşmak istiyorum. Hepimizin artık malumu, önemli bir değişim kapıda. İktidar değişiyor. Ancak iktidarlar hep değişti. Ama bu ülkenin makus talihi hiç değişmedi. İşte bu yüzden hayatımın bu aşamasında iktidara gelmekten çok daha önemli bir vizyonum var.
Burada duralım. İlk kez Kemal Kılıçdaroğlu, ki bundan önce bir siyasi parti lideri, Türkiye'de faaliyet gösteren yüz dokuz siyasi partinin temel amacı M H P hariç, çünkü M H P'nin iktidara gelmek gibi bir hedefinin artık parti programında dahi olmadığını biliyoruz. Çünkü Cumhurbaşkanı adayı dahi çıkarmayan bir partiydi. Cumhurbaşkanı adayı yoksa bir hükümet programında da yok. Ama yüz sekiz siyasi partinin temel bir özelliği vardır. İktidara gelmek.
İktidara gelmek bugünkü mevcut iki bin on yedi referandumuna göre Cumhurbaşkanı olmaktan geçiyor dostlar. Ama Kılıçdaroğlu öyle bir stratejik cümle etti ki bu yayında, bu videosunda, gündüz on iki otuz yedide yayınladı bu videoyu. İktidara gelmekten daha önemli bir vizyonum var dedi. Bu şu demektir arkadaşlar. Bu gayri nizami harp kurallarında da, psikolojik savaşta da, politik hamlelerde de Kılıçdaroğlu artık ben iktidarım, ben cumhurbaşkanıyım, ben on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak Türkiye'yi yöneteceğime eminim mesajı verdi. Bu mesajı sadece vermekle de kalmadı. Muhalif ya, e, paydaşlar dediğimiz, yani Kılıçdaroğlu'nun tırnak içinde belirttiği dostlarımız dediği ibaredeki parti ve kurumların etkin ve yetkin isimleri de Twitter'dan bu selamı aldı. Helalleşme diye aldı, alıntılamalar yaptı. Ama Kılıçdaroğlu'nun videosunu ilk kez C H P'lilerden, C H P'liler kadar Devalılar, Gelecek Partililer, hatta eleştirmek için kimi zaman işte Sarıgül ekibinden veya Muharrem İnce ekibinden bazı isimler paylaştı. Ve bazı aktörler bugün adeta ek mesaiye kaldı ama onlara bir kötü haber vereyim. Ekonomik krizde mesai ücretleri de yatmıyor onlara. Bunu baştan belirtelim dostlar. Şimdi devam edelim çünkü bazı mesajlar var. Arkasından bugünkü manşeti sizlerle yine ele alacağız.
Vizyonum var. Bu ülkenin bu makus talihini değiştirmek istiyorum. Evet, gitmekte olan bir iktidar var. Korkunç bir enkaz bırakarak gidiyorlar. Malum demokrasiyi yok ettiler. Devletin kurumlarını yok ettiler. Halkı sefalete sürüklediler. Peki bunca olandan sonra sadece iktidarı değiştirmek yetecek mi bize? İktidarlar değiştikçe neden bu ülke gerçek bir demokrasiden ve müreffeh bir toplumdan sürekli uzaklaşıyor? Bakın, açık konuşacağım. Sadece AK Parti iktidarından bahsetmiyorum. Biz dahil geçmişte tüm iktidarlardan bahsediyorum. Neden bu devleti her gelen iktidar sürekli yıpratıyor? Bunun önemli bir nedeni var. Ülkemiz yaralı insanların ülkesi. Farklı topluluklar çok farklı yaralar taşıyor.
Burada duralım. Ülkemiz yaralı insanların ülkesi. Farklı toplumlar, farklı yaralar. Kılıçdaroğlu aslında burada bir giriş yapmıştı. Bir öz eleştiri de verecekti. Zaten videonun devamında öz eleştiri hep birlikte şahidiz. Sadece kendisinin değil, aynı zamanda genel başkanı olduğu siyasi parti C H P'nin ve tüm iktidarları da suçladı bu süreçle ilgili olarak. Biz bugün on dokuz yıllık A K P iktidarını ifade ediyoruz ama ana vatanını, doğru yolunu, Adalet Partisi'ni, D S P'sini, tırnak içinde C H P'sini yetmişlerde, yani bugüne kadar Mustafa Kemal dönemini, İsmet İnönü dönemi dahil Tüm iktidarlar ayrımsız bir şekilde bu sürecin bir paydaşı olduğunu ifade etti. Bu aslında yepyeni bir şeye işaret ediyor. Yayınımızın ikinci kısmında bunu uzun uzun ele alacağız. Ama gelin şu kısmında dinleyelim. Arkasından ben farklı bir konuya, farklı bir bakış açısına ve manşetimize geri dönmek istiyorum. Devam edelim.
Farklı yaralar taşıyor. O kadar ağır yaralarımız var ki ruhlarımız acı çekiyor. O kadar incinmişiz ki hiçbirimiz geleceğe bakamıyoruz. Geçmişe takılı kaldık. Her iktidara gelen de bu yaraları kullandı, istismar etti, derinleştirdi. Tarihimizde de bunu en çok AK Parti hükümetleri yaptı. İnsanları birbirine düşürdü. Nefreti körükledi. Halkımız kavga ettikçe bir grup insan zenginleştikçe zenginleşti. Bunun hesabını da verecekler tabii ki. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu olarak bana sadece iktidarı devralmak yetmiyor. Ben ülkeme bir miras bırakmak istiyorum. Ben bu ülkenin artık huzura kavuşmasını ve önüne bakabilmesini istiyorum. Ben bundan sonraki yüz iktidarın da bu ülkeye ve insanına iyi gelmesini istiyorum. Özetle sevgili halkım, ülkemizin iktidarlardan çok şifaya ihtiyacı var. Geçmişten gelen küskünlüklere ve öfkeye bağlı kalmaya devam edersek, ülkemiz bu felaketleri gelecekte de yaşamaya mahkum olacak. Sevgili halkım, düşündüğümüzden daha güçlüyüz biz. Düşündüğümüzden çok daha cesuruz biz. Geçmişin arabalarıyla hiçbir yere gidemeyeceğimizi artık biliyoruz. Onun için artık helalleşme zamanıdır. Ne pahasına olursa olsun toplumsal ilişkilerimizi güçlendirmek ve yaralarımızı iyileştirmek için geçmişte yapılan hataların sorumluluğunu almayı ve bunlar için birbirimizden helallik istemeyi bilmeliyiz.
Duralım. Çok ilginç bir cümle. Helalleşme cümlesi. Hani bir muhafazakar terminolojidir. Yani hata yaparsınız, o kişinin hakkına girdiğinizi düşünürsünüz, helalleşme istersiniz. Veya birisi size hata yapar, sizden helallik ister. Bir İslami gelenektir. Ama toplumun kültürel kodlarına işlemiş bir gelenekten bahsediyoruz. Siyasi terminolojide helalleşme çok da kullanılan bir kavram değil. Çünkü Türk siyasetinde bir öz eleştiri kültürü de yok. Bu sağ kültürde de sol kültürde de hakim olan bir duyguydu. Ama Kılıçdaroğlu burada gerçekten büyük bir adım attı. Helalleşmeden bahsetti.
Aslında biz yayınımızın başında hesaplaşmadan helalleşmeye dedik. Hatırlarsanız A K P'nin on dokuz yılda Türkiye'ye verdiği zararları biz şurada bin yüz yetmiş iki yayındır dilimiz döndüğünce, gücümüz yettiğince sizlerle paylaştık. Gün geçmiyor ki şaşırmayacağımız bir haber olmasın. Gün geçmiyor ki bu ülkede devlete, bürokrasiye, topluma, sosyolojiye, geleceğe zarar verecek bir hamle olmasın. Ve elbette bunların en tabii, en haklı sonucu olarak hesaplaşılmasını istiyoruz. Yargı önünde, hukuk önünde, demokrasi önünde, adalet önünde hesaplaşılmasını istiyoruz. Ama Kılıçdaroğlu burada ince bir geçiş yaptı. Helalleşme dedi. Geçmişin sorumluluğunu üstümüze alarak dedi. Devam edelim rejideki arkadaşlarımız. Çünkü başka bir cümle var.
Benim liderliğini yaptığım partinin de geçmişte yarattığı derin yaralar vardır. Uzun süredir de önce bu yaraları yaratan o sistemi değiştirmekle uğraştım.
Duralım.
Şimdi
Benim liderliğimi yaptığım parti Cumhuriyet Halk Partisi. Uzun süre ki Sayın Kılıçdaroğlu iki bin on yılında, hatırlayalım arkadaşlar, on bir yılı önce bir Ağustos ayında bir kaset skandalı sonrası Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderinin olağanüstü kurultayında lideri oldu. on bir yıldır gerçekten C H P lideri Kılıçdaroğlu partisinin motivasyonunu korumaya, partisinin mevcut olan yüzde yirmi beş bandında, yüzde yirmi ile yirmi beş bandında olan oylarını stabil bir pozisyonda tutmaya çalıştı. Ve bir dönüşüm de başlattı. on yıl önce, on bir yıl önce bu partinin kodlarında ulusalcılık, kesintisiz bir Kemalizm ve başka fikirlere, eleştiriye açık olan bir parti değildi. Kas, katı bir sekülerizm de hakimdi. İşte başörtü sorunundan tutun da yirmi sekiz Şubat sürecine kadar. Tabii bunun dışında devletçi politikalar, çağa aslında biraz farklı bakma alternatifleri ve bazı değerleri mitleştirme, efsane, efsaneleştirme gibi politikalar da vardı. Ve ama buna rağmen C H P bir kitle partisiydi. Hepimiz de yakından gördük. Bunları hissettik. İşte üç yüz altmış yedi krizinde olsun, başörtüsü krizinde olsun, birçok konuda olsun. Deniz Baykal dönemi daha önceki dönem. Elbette seküler bir kimliği olmakla birlikte Kürt ve Kürtçü politikaları savunanlar, Alevici bir lobinin, bunun dışında sosyalist bir akımın, solcu bir değerin, sosyal demokrat bir kitlenin, Anadolu'da var olan Anadolu solunun ve Kemalist bir grubun, farklı grupların bir arada durduğu bir kitle partisiydi. Ve bu kitle partisinde tabii ki baskın olanlar diğer fikir ve akımlara veya diğer kliklere üstünlük kuruyordu. C H P yıllardır aslında iktidar olma kavgası değil, kendi içinde bir liderlik kavgasındaydı. Ha, Kılıçdaroğlu hakikaten doğru bir cümle ifade etti. on bir yıl boyunca aslında bununla mücadele ettiğini ifade etti. Devam edelim.
ise dışarıya dönme zamanı. Ben bu yaraların kapanması için helallik isteme, helalleşme yolculuğuna çıkıyorum. Geçmişte kırdığımız, korkuttuğumuz topluluklarla, bireylerle, farklı hayat tarzlarının temsilcileriyle buluşmalarıma başlayacağım.
Bravo. Ağustos on dokuzunda yaptığımız yayında şu ifadeyi kullandık. Kemal Kılıçdaroğlu Kasım ayından itibaren tarikatlarla, cemaatlerle, sağ toplum liderleriyle artık etkinlikler yapacak, düzen toplantılar organize edecek diye. Hatta bazı izleyicilerimiz ne alaka demişti. Ve biz bunun hani Kasım ayının ortasında derken de aslında yanılmadığımızı ifade etmek istiyorum. Neden bunu biliyorduk? Bildiğimiz bir şey vardı. Kemal Kılıçdaroğlu Ağustos'un ortasından itibaren kimilerine göre dayanaksız ama bana göre tamamen haklı ve nesnel bir dayanağı olan iktidar olma arzusunda ve iktidara yürüme noktasında bayağı atılım gerçekleştirdi. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun artık net, kesintisiz bir cumhurbaşkanı adayı olacağını, kamuoyunda tartışılan Akşener'inden, İmamoğlu'ndan, Mansur Yavaş'ından ve bilahare diğer isimlerin hepsini kamuoyunda tartışsa tartışsın ama bir noktadan sonra Kılıçdaroğlu olacağını Biden'a, İngilizce, Fransızca, Avrupa Birliği'ne, yine İngilizce Avrupa Birliği'ne attığı tweetlerden görmüştük. Artık muhatabınız benim. Benimle hesaplaşacaksınız, benimle uzlaşacaksınız, benimle masaya oturacaksınız. O günden bugüne ilmik ilmik taşları döşeye döşeye Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığına doğru yürüyor. Devam edelim. Bazı izleyicilerimiz buna tepki gösterecek ama bu aynı zamanda ilk kez Türkiye'de bir ana muhalefet partisi liderinin ve ana muhalefet partisinin amasız, lakinsiz net bir öz eleştiri videosudur. Devam.
Ben ömrümde bu ülkede nefreti ve sevgiyi bolca gördüm. Ve sevgi hep daha güçlü oldu. Artık sevgiye bu savaşı kazandırma zamanı. Affetmeyi ve affedilmeyi kucaklayarak helallik istemeyi ve vermeyi başarmalıyız. Hep birlikte umuda, barışa ve sevince yürüyebilmek ancak birbirimizin yaralarını sararak mümkün olacak. Biraz uzun sürdü konuşmam, biliyorum. Kusuruma bakmayın lütfen. Mevlana'nın bir sözüyle bitireyim bari. Dünle birlikte gitti cancağızım. Ne varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. İyi hafta sonları dostlarım.